Harika Minişlerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün minişler için bir klasör yapacağız. Klasörü nasıl yapacağız? Burada şeffaf kağıtlarımız var arkadaşlar. Böyle yapıyorum ama sanırım görünmüyor. Bunu makas yardımıyla bir kağıt boyutunda keseceğiz. Tabii miniş kağıtları boyutunda. Ben bu kağıda uygun bir klasör yapmayı düşünüyorum. Öyleyse hemen kesme işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir parça kestim. Şöyle göstereyim. Her iki tarafı e, boşta kalıyor. Onun için de biz e, bu bantları kullanarak her iki tarafını yapıştıracağız. İlk önce bir tarafını ikiye kesiyorum. Evet. Tabii burayı düzleştirmemiz lazım şimdi. Evet, şimdi düzleştirdim arkadaşlar. Ee, bunun hemen bir yanına şu şekilde yapıştırıyoruz. Böyle. Ve diğer tarafını bu şekilde hemen üstüne gelecek bir biçimde yapıştırdığımız zaman şu altta fazladan bir kısım kalıyor. Orayı makas yardımıyla şimdi kesiyorum. Diğer tarafı da hemen şimdi aynısından yapacağım. Evet arkadaşlar, her iki tarafını yapıştırdım. Şimdi bunu bu beyaz yere kadar keseceğim. Evet, bu tarafını kestim. Şöyle göstereyim. Ah, parmağım içine girmiyor ama. Böyle kestim içine arkadaşlar. Şimdi buraya bir kapak yapacağız ama ondan önce renkli boyalarımızdan kırmızıyı çıkartıp bu beyaz kalan yerlerini boyuyoruz. Ben kırmızıya boyadım. Siz farklı bir renk tercih edebilirsiniz. Arkası ve önünü. Şimdi stickerlardan beğendiğim bir tanesini düğme olarak yapıştıracağım. Evet, bu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Katladığım zaman şuraya hemen kapanması için yapıştırıyorum. Tamam, şimdi açalım ve içine kağıdımızı yerleştirip geri kapatalım. Klasörün içine notumuzu yerleştirdik. Ve şimdi notumuzu kapat ve şimdi klasörümüzü kapatıyoruz. Ama pek fazla yapıştırıcısı güçlü olmadığı için hemen kolaylıkla açılabiliyor. Mesela şuradan bastırdığınızda açılır. Evet, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve de abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.